Hop mallar 1 milyar dolarlık yeri kaç liraya aldılar biliyor musunuz? 29 milyon dolar. Ya mübariz kaç sene evvel 400 küsür milyon dolar harcadı. Şimdiki değeri bir küsür milyar dolar. Ulan nasıl 29 milyon dolar olur? Oranın peyzajı 29 milyon dolardan çok tutar. Bahçe, o güzellik şeyleri filan, dükkanlar mükkanlar. Ama offshore'da. Bir tane adada şirket kurulumu tabi burada değil. Tolga Ağar hop yazılı anlaşmalı ortak. Ya bileğimi keseceğim diyorum da kardeşim. Yok mu diyorum ya iki müfettiş. İki müfettiş. Yalan makinesi, et satırı benim eller. Parmaksız Sedat. Kolsuz Sedat diye gezeceğim. Ne kadar enteresan değil mi? Ya bunlar var ya. Bunlar hikayenin başı ya. Daha biz neler konuşacağız. Beni pezevenkten aşağı duruma düşürmek istediniz. Beni aynı anda alacaklardı değil mi? Olmadı. Şimdi burayı arıyorlar. Şeyhleri devlet olarak aramıyorlar. Ya bu adam var ya diyorlar. Buradaki şeyhleri. Tabii adamlar beni tanımıyor. <laughs> Nereden bilsin Sedat Peker? Çoğu tanımıyordur. Ya bu gittiği ülkeyi karıştırır biliyor musunuz? Aman dikkat edin. Allah Allah. Aman dikkat edin. Allah Allah. Ya bunu çıkartın oradan. Nereye gitse karıştırdı. Balkanları da. Lan evimde oturuyorum arkadaş. Nereye karıştırdım ya? Lan birkaç kere çocuklarımı alıp orada da restoranta gittim. Lan ne yaptım? Nereyi karıştırdım? Hele o pasaport hikayesini anlatınca bana bu operasyonu yapmak için seven bir kitle var. Adam diyor şu sebeple seviyorum, bu sebeple ya bilmiyorum diyor. Niye sevdiğimi bilmiyorum diyor ama seviyorum diyor. Onların tepki vermesini engellemek için yaptılar. Hani devletin namusu? Ya pasaport falan yok. Ya size anlatacağım. Deli olacaksınız. Ulan bu olmaz diyeceksiniz. Ben orada pasaporttan gözaltına falan alınmadım. Böyle bir şey yok. Bir tane resmimi bir pasaporta yapıştırmışlar. Bu tip bir pasaport organizasyonu var. Onlara operasyon yapılacakmış. Pasaport için. Bir tane el. Şimdi Makedonya'da FETÖ'cüler güçlü. Diğer tarafta da bizim büyükelçilik çok güçlü. Onlar da para dağıtıyor. Aynı FETÖ'cüler gibi yapıyorlar. Büyükelçilik gidiyor, İçişleri Bakanı'yla görüşüyor. Yani biz burada olmasından rahatsızız diyor. Bu çok uzun bir konu. Sordurdum. Ya olur mu, biz seni severiz gene Bakan Bey.
Seviyor bizi bu Cenab, bizi seviyor da. Ya sevdiğinize böyle yapıyorsanız sizin sevmediğinize ne edersiniz? Allah muhafaza. Bir tane garip solcu kardeşim. Bak bu namuslu bir solcu. Temiz, genç belli. Bana tikelmiş diyor ki reis diyor. Sen diyor reis olabilirsin. Sen diyor Sedat Peker olabilirsin. Sen diyor güçlü olabilirsin. Dünyayı diyor yakamazsın. Dünyayı diyor garipler yakar. Bir şarkı sözü herhalde oradan hatırlıyor. Ya namuslu adam da. Vallahi de ne güzel espri yapmış. Bir taraftan da dikelmiş. Tamam abi kabul ettik. Tırstık. Dünyayı sen yakarsın. Garipler yakar. Bu sefer değil. Allah'a yemin olsun bu sefer değil. Bu sefer ben yakacağım. Çocuklarımın gözyaşları için yakacağım. Bana pezevenklerden aşağı muamele yaptıkları için yakacağım. Ulan bizim evimize köpek sokup narko aradılar. Ulan 5 ton kokain gelmiş, sahibini niye aramıyorsun? Bir tane adamı gözaltına almamışlar. Rezilliğin öbür tarafı. Bugün gene düştü. 600 kilo bir yerde yakalanmış, o da Türkiye'ye geliyor. Devlet açıklama yapmış, Panama devleti. Girin internette bakın. Dünyada anılırımız kokain merkezi. Haydi! Ne oldu bizim imanlı gençlik? Yani biz Türk İslam davasını kuracaktık. Türk İslam davasını dünyaya hükümdar kılacaktık. Hani Turan'ı kuracaktık? Hani Yüce Allah'ın adını ve adaletini tüm dünyaya hakim kılacaktık? Nerede? Dünyada uyuşturucu tüketiminde ikinciyiz. Adana'da üçüncü. Yani ilk üçe iki tane il sokmuşuz. Ne kadar enteresan değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Allah'a emin olsun. Bir tripoda, bir telefona yenilecekler. Billahi televizyonları, paraları, hiçbir şey onları kurtaramayacak. Makamları, devleti gücünü kullanıyorlar. Kardeşlerim, Yüce Allah'a emanet olun. Biz bu vatanın delileriyiz kardeşlerim. Biz bu vatanın fedaileriyiz kardeşlerim. Biz bu vatanın serdengeçtileriyiz. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.